Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Gökçe Özer. Bugün sizlerle üslü ifadeler konusunu işleyeceğiz. A bir reel sayı ve N de bir pozitif tam sayı olmak üzere A üzeri N ifadesine üslü ifade diyoruz. Buradaki A sayısına taban diyoruz. N sayısına da üs ya da kuvvet diyoruz. A üzeri N, N tane A'nın çarpımı şeklinde hesaplanır. Şimdi üslü ifadelerin özelliklerine gelelim. X, Y, A, B gerçek sayı ve M ve N birer doğal sayı olmak üzere tüm gerçek sayıların birinci kuvveti kendisidir. Yani üstünde 1 görüyorsak arkadaşlar sonuç kendisi olacak. Bir sayısının tüm reel sayı kuvvetleri 1'dir. 1'in üzerine ne yazarsak yazalım sonuç gene 1 çıkacaktır arkadaşlar. Sıfırdan farklı, burası çok önemli. Sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir. Çünkü 0 üzeri 0 belirsizdir arkadaşlar. Onun için taban kısmını 0 almıyoruz. 0 haricinde hangi sayıyı alırsak alalım üzerinde 0 varsa sonuç 1'e eşit oluyor. Eksi 1'in çift kuvvetleri 1, tek kuvvetleri eksi 1'dir. Üs negatif bir tam sayı olduğunda taban ters çevrilir. Yani şöyle örnek verelim. 5 üzeri eksi 1 dedi. Tabanımızda hangi sayı var? 5. Üzerinde eksi 1 var. Üstünde negatif bir tam sayı olduğu için bu eksi 1'in anlamı taban kısmındaki sayıyı ters çevir. Yani 1 bölü 5 yap. Mesela başka bir örnek verelim. 2 bölü 3 üzeri eksi 2. Tabanımızda bu sefer 2 bölü 3 var. Üzerinde eksi 2 var. Eksi 2, eksi 1 çarpı 2 demektir. Üzerinde negatif bir tam sayı gördüğümüzde tabanımızı ters çevireceğiz. Ters çevirdiğimiz zaman 3 bölü 2 olur. Bunun üzerinde 2 sayısı vardır. Bunu da hesaplarsak 3 bölü 2 çarpı 3 bölü 2'den 9 bölü 4'ü elde ederiz. Tabanları aynı olan üslü sayıların çarpma işleminde üstler toplanır. Bakın iki üslü sayımızın da tabanı x. Çarpım durumunda üssü olan m ve n'yi toplayıp x üzeri m artı n şeklinde yazıyoruz. Tabanları aynı olan iki üslü sayının bölme işleminde, burası çok önemli, buraya bir yıldız atalım. Payın üssünden paydanın üssü çıkarılıyor. Örnek verelim. 2 üzeri 4 bölü 2 üzeri 8. Bakın bu bölme işleminde tabanlarımız aynı. 2 tabanımızı yazdık. Ne yapacaktık? Payın üssünden paydanın üssünü çıkaracağız. Yani 4 eksi 8 yapacağız. Bu da 2 üzeri eksi 4 ifadesidir. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. 8'den 4'ü çıkarmıyoruz. Payın üssünden paydanın üssünü çıkarıyoruz.
Üslü sayıların üssü alınırken üsler çarpılır. Bakın içte bir x üzeri m sayısı var. Bunun üzerinde de n sayısı var. Üssünün üssü olduğunda üstteki ifadeleri çarpıyoruz. Yani x üzeri m çarpı n ifadesini elde ediyoruz. Üsleri aynı olan üslü sayıların çarpma işleminde tabanlar çarpımına ortak üs yazılır. Bakın 2 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 4 dedi. Burada dikkat ederseniz ortak olan nedir? Üsler. O zaman biz ortak üssü yazıyoruz. Tabanları kendi aralarında çarpabiliyoruz. Bu da 10 üzeri 4 ifadesine eşittir. Üsleri aynı olan üslü sayıların bölme işlemi yapılırken tabanlar bölünür, ortak üs aynen yazılır. Şimdi buraya da bir yıldız atıyorum. Neden? Çünkü payda kısmında verilen ifadenin sıfırdan farklı olması gerekiyor. Sıfır olursa belirsizlik durumu çıkacaktır arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Aynı çarpma işleminde olduğu gibi 2 üzeri 4 bölü 5 üzeri 4 ifadesini biz 2 bölü 5 üzeri 4 şeklinde yazabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu anlattıklarımızı bir soru üzerinden değerlendirelim. Eksi 3 üzeri 3 artı eksi 7 üzeri 0 eksi 4'ün karesi artı eksi 5'in karesi işleminin sonucu kaçtır diye soruyor. Şimdi tek tek ele alalım. Eksi 3 üzeri 3. Arkadaşlar üssümüz tek sayı olduğu için ve tabanımızda negatif kuvvet olduğu için bunun sonucu eksi çıkacaktır. Yani 3 çarpı 3 çarpı 3'ten sonucumuz eksi 27 çıkacaktır. Ne demiştik? Tabanı 0 olmadığı sürece bir sayının üstünde 0 varsa sonuç 1'e eşittir. O zaman eksi 7 üzeri 0 ifadesinin değeri de 1 olacaktır. Onu da yazalım. Şimdi 4'ün karesi. 4'ün karesi zaten 4 çarpı 4 demektir. Buradan da 16 çıkacaktır. Eksi 5'in karesine bakalım. Arkadaşlar 2 çift bir sayı olduğu için sonucumuz pozitif çıkacaktır. 5 çarpı 5'ten sonuçta 25 bulduk. Şimdi bu bulduklarımızı yerine yazalım. Eksi 27 artı 1 eksi 16 artı 25. Bu işlemin sonucunu istiyor. Eksi 27 artı 25 buradan eksi 2 gelir. Eksi 2 artı 1 eksi 1 eksi 16 daha eksi 17 olarak işlemimizin sonucunu elde ederiz. Şimdi üslü sayılarla toplama ve çıkarma işlemlerine bakalım. A, B, C, X birer reel sayı, M de bir tam sayı olmak üzere. Arkadaşlar bakın şöyle bir ifade vermiş. A çarpı X üzeri M artı B çarpı X üzeri M eksi C çarpı X üzeri M. Burada ne yapıyoruz? Hepsinde ortak olan X üzeri M var gördüğümüz üzere. Burada x üzeri m parantezine alıyormuş gibi düşünüyoruz. X üzeri m parantezini alıp başındaki katsayıları kendi aralarında toplayıp çıkarabiliyoruz.
Şimdi bunu bir soru üzerinden görelim. N bir reel sayı olmak üzere 3 üzeri n eksi 1 artı 2 çarpı 3 üzeri n eksi 2 bölü 2 çarpı 3 üzeri n eksi 3 artı 3 üzeri n eksi 2 işleminin sonucu kaçtır diye soruyor. Böyle durumlarda ortak olana benzetmeye çalışacaksınız. Bütün terimlerimizde 3 üzeri n eksi 1 görüyoruz. O zaman biz bütün terimlerimizi 3 üzeri n eksi 1'e benzetmeye çalışalım. Demek istediğimizi yazarken açıklayalım arkadaşlar. Artı 2 çarpı 3 üzeri n eksi 2'yi ben n eksi 1 eksi 1 şeklinde yazabilirim. Bu durumda 3 üzeri n eksi 1 çarpı 3 üzeri eksi 1 yazabilirim. Neden? Çünkü çarpma işleminde tabanlar aynı olduğunda üstler toplanırdı. Üstleri topladığımızda n eksi 1 eksi 1 daha n eksi 2 ifadesini elde ediyoruz. Bölü 2 çarpı 3 üzeri n eksi 3 ifadesinde n eksi 1 çarpı 3 üzeri eksi 2 şeklinde ayırıyorum. Neden? Çünkü n eksi 1 ile eksi 2'yi topladığımda n eksi 3 elde ederim. Artı 3 üzeri n eksi 1 çarpı 3 üzeri eksi 1 şeklinde yazabilirim. Gördüğümüz üzere bütün terimlerimizde 3 üzeri n eksi 1 ortak oldu. O zaman ben payı ve paydayı ayrı ayrı 3 üzeri n eksi 1 parantezine alabilirim. 3 üzeri n eksi 1 parantezini aldığımda burada ne kaldı birinci terimde? 1 artı 2 çarpı ne kaldı arkadaşlar? 3 üzeri eksi 1. Ya, kalanları aynen yazalım. Bölü. Şimdi alt tarafa gelelim. 2 çarpı, pardon şunu düzeltelim. 3 üzeri n eksi 1 parantezini alacağız. 3 üzeri n eksi 1 parantezinde 2 çarpı 3 üzeri eksi 2 artı 3 üzeri eksi 1 elde ettik. Bakın ikisinde de 3 üzeri n eksi 1 ortak olduğu için bunları sadeleştirdik. Şimdi kalanları düşünelim. 3 üzeri eksi 1 üstünde negatif bir sayı olduğunda taban kısmını ters çeviriyorduk. Bu ifade 1 bölü 3'e eşitti. Aynı şekilde 3 üzeri eksi 1 de 1 bölü 3'e eşitti. 3 üzeri eksi 2 de 1 bölü 3'ün karesinden 1 bölü 9'a eşitti. Bulduklarımızı yerine yazalım arkadaşlar. 1 artı 2 çarpı 1 bölü 3 bölü 2 çarpı 1 bölü 9 artı 1 bölü 3 ifadesini elde ettik. Şimdi pay ve payda kısmını artık bildiğimiz işlemlerle devam edelim. 3 kere 1 3 payda eşitliyorum. 2 daha 5. Demek ki pay kısmımız 5 bölü 3 oldu. Şimdi payda kısmımıza bakalım. 2 bölü 9 artı 1 bölü 3. Ne yapacağız? Payda eşitleyeceğiz. Burayı 1 ile burayı 3 ile. O zaman şuradan devam edelim. 5 bölü 3 bölü 2, 3 daha 5 bölü 9 elde ettik. Bunu nasıl bölüyorduk? Birinci terimi aynen yazıyoruz. İkinci terimi ters çevirip çarpıyoruz. 5'leri sadeleştirdik. 3 ile 9'u da sadeleştirelim. O zaman sonucumuzu 3 olarak elde ettik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, başka bir soruyla devam edelim. 4 üzeri eksi 7 çarpı 16 çarpı 32 üzeri 3 bölü 2 üzeri 6 çarpı 8 üzeri 3 çarpı 64 üzeri eksi 2 işleminin sonucu kaçtır diye soruyor. Şimdi bütün ifadelerimizin tabanındaki sayılara bakarsak hepsinin 2'nin kuvveti olduğunu görüyoruz. Bu durumda bütün tabanlarımızı 2'ye çevirmeye çalışıyoruz. 4 2'nin karesidir. 2'nin karesi üzeri eksi 7 yazabiliriz. 16 2 üzeri 4'tür. Bunu da yazdık. Çarpı 32 2 üzeri 5'tir. Bunun da üzerinde 3 var arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Bölü 2 üzeri 6'yı yazdık. 8 2'nin kübüdür. Bunun da üzerinde 3 var. Buna dikkat ediyoruz. 64'te 2 üzeri 6 üzerinde eksi 2. Bizden bu işlemin sonucunu istiyor. Üstünün üstü olduğunda üstleri ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. O zaman 2 kere eksi 7 14. Birinci terim 2 üzeri eksi 14 olacaktır. Çarpı 2 üzeri 4. Aynı şekilde 2 üzeri 3 kere 5'ten 15 olacaktır. Bölü 2 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 3 kere 3'ten 9 çarpı 2 üzeri 6 ile eksi 2'yi çarpıyorum. Eksi 12 ifadesini elde ettim. Çarpma işleminde üstleri ne yapıyorduk? Kendi aralarında topluyorduk. O zaman şöyle bölü çizgimizi yazalım. Tabanımız 2. Üstleri toplayalım. Eksi 14 artı 4 artı 15. Bölü payda kısmında da 2 var. Üstlerimizi toplayalım. 6 artı 9 eksi 12. Bu işlemin sonucunu bulacağız. Bakalım. Eksi 14 artı 4 daha eksi 10. Eksi 10 ile artı 15'i toplarsak 2 üzeri 5. Alt tarafa gelelim. 2 üzeri 9 6 daha 15. 15'ten 12'yi çıkartırsak 3. Bölme işleminde tabanlar aynı olunca ne yapıyorduk? Payın üstünden paydanın üstünü çıkarıyorduk. Yani 2 üzeri 5 eksi 3. Bu durumda 2 üzeri 2. Buradan da 4 sonucunu elde ederiz. Şimdi arkadaşlar bize bir işlem vermiş. Bu işlemin sonucu kaçtır diye soruyor. Bu tür işlemlerde kolaylık olması açısından öncelikle işaret incelemesi yapabilirsiniz arkadaşlar. Demek istediğim şu. Eksi x küp diyor. Buradaki x küp işareti eksi olduğu için buranın sonucu negatif çıkacaktır. X üzeri eksi 5'in sonucu pozitif çıkacaktır. Üssü çift olduğu için içerideki eksi işareti pozitife dönecektir. Buranın sonucu da pozitif çıkacaktır. Üssümüz tek olduğu için o zaman eksi aynen kalacaktır. O zaman pay kısmımızda eksi ile artıyı çarptık. Eksi, eksi ile artıyı çarptık. Eksi, eksi ile eksiyi çarptık, artı. Demek ki işlemimizin pay kısmının sonucu artı çıktı. Payda kısmımızda da ikisi de pozitif olduğu için pozitifle pozitifi çarparsak pozitif çıkacak. Pozitif sayıyı pozitif sayıya bölersek işlemimizin sonucu pozitif çıkacaktır. Artık x'ler eksi mi yoksa normal artı x mi diye bakmamıza gerek yok. O zaman demek ki işlemimizi şu şekilde alabiliyoruz. X hepsi çarpma durumunda olduğu için tabanımızı x aldım. Üstlerimizi çarpma işlemi olduğu için kendi aralarında topluyorum. 3 eksi 5 Artı 6 artı 3 bölü. Payda kısmında da x üzeri 2 artı 4 işlemi olacaktır. Şimdi x üzeri 3 eksi 5 eksi 2 eksi 2 artı 6 4 4 3 daha 7 x üzeri 7 bölü x üzeri 6 ifadesini elde ettik. Nasıl bölme işlemi yapıyorduk? Tabanlarımız aynı olunca x'i yazıyorduk. Payın üstünden paydanın üstünü çıkarıyoruz. 7 eksi 6, bu durumda sonucumuz x çıkacaktır. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Şimdi bir başka soruyla devam edelim. 5 üzeri x artı 2 eksi 5 üzeri x artı 3 bölü 5 üzeri x artı 3 artı 5 üzeri x artı 2 işleminin sonucu kaçtır diye soruyor. Bu durumda hepsinde bütün terimlerde 5 üzeri x artı 2 görüyoruz arkadaşlar. O zaman biz bütün terimleri 5 üzeri x artı 2'ye benzetmeye çalışıyoruz. 5 üzeri x artı 2 eksi 5 üzeri x artı 2 çarpı 5 üzeri 1 şeklinde yazıyorum. Neden? X artı 2 ile 1'i topladığımda x artı 3 elde edeceğim. Bölü 5 üzeri x artı 2 çarpı 5 üzeri 1 şeklinde yazdım. Artı 5 üzeri x artı 2. Ne yaptık? Bütün terimlerimizde 5 üzeri x artı 2'yi elde ettik. O zaman payı ve paydayı ayrı ayrı 5 üzeri x artı 2 parantezine alıyorum. 1 eksi 5 kaldı. Böyle 5 üzeri x artı 2 parantezine alıyorum. Burada ne kaldı? 5. 5 artı burada ne kaldı? 1. 5 üzeri x artı 2'ler bölme durumunda olduğu için birbirini götürdü. 1 eksi 5 eksi 4 bölü 5 artı 1 6. Burada da sadeleştirme işlemi yapalım. 2 ile sadeleştiriyorum. Eksi 2 bölü 3 olarak işlemimizin sonucunu elde ederiz. Şimdi başka bir soruyla devam edelim. 5 üzeri x'in değerini 2 olarak vermiş. Buna göre 25 üzeri 2x artı 1 ifadesinin değeri kaçtır diyor. Yani demek istiyor ki 5 üzeri x gördüğün yere 2 yaz demek istiyor. Şimdi 25 nedir arkadaşlar? 5'in karesidir. O zaman biz bu ifadeden başlayalım. 5'in karesi üzeri 2x artı 1'i sormakta bize. Üstünün üssü olduğunda ne yapıyorduk? Üstleri çarpıyorduk. 5'i tabanımızı yazdık. 2'yi dağıtıyorum arkadaşlar. Bu durumda 2 kere 2 4x artı 2 elde ettim. Bunu da şu şekilde yazabilirim. Artık biliyoruz. 5 üzeri 4x çarpı 5 üzeri 2 şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Çünkü 4x ile 2'yi toplarsak 4x artı 2 edecektir. Şimdi şu ifadeye dikkat edelim. 4x var üstünde. Ben bunu şu şekilde 5 üzeri x'in 2 olduğunu bildiğim için 5 üzeri x üzeri 4 şeklinde yazabilirim. Neden? Üstünün üstü olduğunda çarpma işlemi yapıyorduk. 4x'te yine 4x'i elde ettik. Çarpı 25'i elde ettik. Şimdi soru bize 5 üzeri x gördüğün yere 2 yaz diyor. 5 üzeri x gördük. O zaman 2 üzeri 4 çarpı 25 ifadesini elde ettik. 2 üzeri 4 16. 16 çarpı 5'ten işlemimizin sonucunu 400 olarak elde ederiz. Şimdi başka bir soruyla devam edelim. 15 üzeri x eşittir a, 3 üzeri x eşittir b olduğuna göre 75 üzeri 2x ifadesinin a ve b türünden değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi 15 üzeri x'in değerinin a olduğunu söylemiş. 15 3 ile 5'in çarpımıdır arkadaşlar. Buna dikkat edelim. O zaman ben bunu 3 üzeri x çarpı 5 üzeri x eşittir a şeklinde yazabilirim. Daha önceki öğrendiğimiz özelliklerden. Şimdi 3 üzeri x'in değerinin kaç olduğunu vermiş? B olduğunu vermiş. O zaman 3 üzeri x yerine b yazıyorum. B çarpı 5 üzeri x eşittir a olacaktır. Buradan 5 üzeri x değeri her iki tarafı b'ye bölüyorum. A bölü b olarak elde ettim. Bu bir kenarda beklesin. Şimdi bizden 75 üzeri 2x ifadesini istiyor. 75 sayısı nedir? 3 çarpı 25 sayısıdır. O zaman ben bunu 3 üzeri 2x çarpı 25 üzeri 2x şeklinde ayırabilirim arkadaşlar. 3 üzeri 2x, buradaki 2x 2 ile x'in çarpımı olduğu için 3 üzeri x üzeri 2 şeklinde yazabilirim. Üstünün üssü çarpma işlemi gerektirdiği için. 25 de arkadaşlar 5'in karesidir. Bunu biliyoruz. Üzerinde 2x var. Şimdi 3 üzeri x gördüğümüz yere ne yazacaktık? B yazacaktık. Bu durumda b kare çarpı 5 üzeri üstünün üssü olduğunda çarpma işlemi yapıyorum. 5 üzeri 4x. Bakın burada gördüğünüz üzere gene 5 üzeri x ifadesi var. İçinde gizlenmiş. 5 üzeri b'nin karesi çarpı 5 üzeri x üzeri 4 yazabilirim. 5 üzeri x'in değerini bulmuştuk. Neydi? A bölü b. O zaman yerine yazalım. B kare çarpı a üzeri 4 bölü b üzeri 4 şeklinde yazabiliriz. Burada gerekli sadeleştirmeleri yapalım. B üzeri 2 eksi 4 şeklinde. Çünkü bakın ikisinin de tabanları aynı. Bölme işlemi yaptığımda üstünden alttakinin üstünü çıkarıyorduk. Çarpı a üzeri 4. Bu durumda a üzeri 4 çarpı b üzeri eksi 2 şeklinde ifademizi elde ettik. Bakıyoruz şıklarımızda rasyonel ifadeler var. O zaman b üzeri eksi 2 ifademizi bölü b kare şeklinde yazabiliriz. A üzeri 4 bölü b kare. Hangi şıkta var? A şıkkında var. Başka bir soruya geçelim. 2 üzeri x'in değerini A, 3 üzeri x'in değerini B, 5 üzeri x'in değerini C olarak vermiş. Buna göre 0 tam %72 üzeri x sayısının A, B, C cinsinden yazılışı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi 0 tam %72 sayısını ben şu şekilde yazmak istiyorum. 72 bölü 100 şeklinde.
Bu da 8 çarpı 9 bölü 10 çarpı 10 şeklinde yazılabilir. Bunu biliyoruz arkadaşlar. Şimdi tabanlarımızda 2, 3 ve 5 bulmaya çalışıyoruz. Çünkü 2 üzeri x'in, 3 üzeri x'in ve 5 üzeri x'in değerini vermiş. O zaman 8 2 üzeri 3'tür. 9 3 üzeri 2'dir. 10 sayısını da bunu da 10'un karesi şeklinde yazabiliriz. 10 sayısını da 5 çarpı 2 şeklinde yazabilirim. Bu durumda 5 çarpı 2 üzeri 2 şeklinde yazdım. Bunu da tekrar düzenleyelim. 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2 bölü 5 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 2 yazdık. 3 üzeri 2'den 2 üzeri 2'yi çıkartırsak 2 kalır. 2 çarpı 3 üzeri 2 bölü 5 üzeri 2 ifadesini elde ettik. Şimdi bizden istenen 0 tam %72 üzeri x. O zaman bizim bulacağımız değer şu olacak. 2 çarpı 3 üzeri 2 bölü 5 üzeri 2 üzeri x'i bulmamızı istiyor bizden A, B, C cinsinden. Üstündeki x her birine ayrı ayrı dağılır. 2 üzeri x çarpı şu ifadeyi de ben şu şekilde yazmak istiyorum. 3 üzeri x'in artık öğrendik karesi şeklinde yazabilirim. Bölü 5 üzeri x'in karesi şeklinde yazabilirim. Üstünün üstü olduğunda çarpma işlemi yapılacaktı. Çarpma işleminde çarpanların yeri değişebiliyordu. Buna dikkat edelim. Şimdi 2 üzeri x gördüğümüz yere ne yazacağız? A. O zaman A çarpı 3 üzeri x gördüğümüz yere ne yazacağız? B. O zaman B kare bölü 5 üzeri x gördüğümüz yere ne yazacağız? C. C kare. O zaman işlemimiz A çarpı B kare bölü C kare oldu. Ama şıklara baktığımızda hiçbirinde rasyonel ifade yok. O zaman C kareyi üst kısmı almamız gerekiyor. Nasıl almamız gerekiyor? Çarpı C üzeri eksi 2 olarak üstünü negatif yaparsak pay kısmına almış oluyoruz. O zaman işlemimiz sonucu A çarpı B kare çarpı C üzeri eksi 2. B şıkkıdır. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle üslü ifadeleri işledik. Hepinize hayırlı günler, iyi çalışmalar.